Merhabalar. Bugün sizlere hercai menekşe yapılışını anlatacağım. Açık mor e, yaprağıyla yapılışına başlayacağım.
Parmağıma ipimi doladım. Üzerine bir zürafa düğümü attım arkadaşlar. Çiçeğimin ilk yaprağını bu halkanın üzerine hazırlayacağım. Sırayla zürafalarımı yapmaya başlıyorum. Ben zürafayı sağdan sola doğru yapıyorum. Yani iğne oyasını da o şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz soldan sağa doğru yapıyorsanız benim yaptığım işlemlerin tersini yapacaksınız. Halkamın üzerine önce bir düğüm attım. Biraz önce de söylediğim gibi şimdi üzerine üç adet zürafa yapıyorum.
İlk başladığım zürafaya iğnemi batıracağım tekrar. Şu şekilde. Yine arada geniş, üzerine bir yaprak çalışabileceğim genişlikte bir köprü bırakıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Yine aynı büyüklükte bir köprü de burada bıraktım. Üçüncü zürafaya geçiyorum. Üç tane köprüm oldu. Menekşem üç yapraklı. Şimdi ilk önümdeki köprünün içine iğnemi batırıyorum ve yapılışına başlıyorum. Buraya beş tane zürafa yapacağım. Yaprağımın yapılışına beş zürafa ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, Birinci sıram hazır. İlk köprümün içine üç tane köprüm vardı. üç yapraklı menekşem. İlk köprümün içine beş tane zürafa yaparak başladım. Tekrar başa döndüm. Şimdi yanlardan artırmalı yaprağım. Baştaki ve sondaki zürafama iki kere batarak her sırada bir zürafa artırarak devam edeceğim yaprağıma. dokuz tane zürafa olana kadar. Bu sırada altı oldu zürafa sayısı. Tekrar başa döndüm. İlk zürafayı ikinci kez batıyorum. Ben daha önce dediğim gibi bunu suni ipek iple çalıştım. Onda yaprağımı onlu yaptım. Ona kadar artırıp daha sonra eksilttim. Bunda dokuzlu yapıyorum. Çünkü polyester iple çalışıyorum bunu. Polyester ip biraz kalın olduğu için diğer ipten yaprak büyüklüğü benim için ideal oldu. Siz çiçeğinizi büyütmek ya da küçültmek isterseniz bu sayıyı artırıp eksiltebilirsiniz. Daha küçük isterseniz sekiz, yedi yapabilirsiniz. Ben dokuza kadar artıracağım. Daha sonra eksilteceğim. yedi. Bu sıra sekiz olacak.
sekiz. Son artırma sırasını yapıyorum şu anda. Tekrar başa geldim. Zürafa boyutlarını aynı yaparsak bütün yapraklarımızda yapraklarımızın birisi büyük birisi küçük olmaz. Buna dikkat ediyoruz yaparken. Ben zürafa yaparken iğneme ipi iki kere doluyorum. Polyester ip de kalın olduğu için bir kere de dolayabilirsiniz. Son artırma sıramı da bitirdim. dokuz tane zürafa olana kadar artırdım çiçeğimin yaprağını. beşte başladım. beş zürafa ile başladım. Her sırada yanlardan artırdığım için her sırada bir arttı. dokuz olana kadar bu işlemi tekrar ettim. Şimdi tekrar başa dönüyorum. İlk zürafaya. Şimdi artırma işlemi yapmayacağım. Her zürafaya bir kez batacağım iğnemi. Bu şekilde eksiltme başlatmış oldum. Şimdi her sırada bir tane eksilecek. dört zürafa kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. sekiz, yedi, altı, beş ve son sırayı yapıyorum. iki, üç ve dört. Yaprağım hazır. beş ile başladım. dokuz olana kadar artırdım. Sonra dört kalana kadar eksilttim ve yaprağımı tamamladım. İpimi kesiyorum. Şimdi yaprağımın kenarına kontür yapacağım. Aynı renginden bir miktar ip alıyorum. İpimi ikiye katladım. Yaprağımın hemen dibine ipimi sabitleyeceğim. İğnede takılı olan ipimi. İki kat katladığım ipimi de alıyorum. Yaprağımın kenarına kontür yapacağım. Bu şekilde bütün zürafalara batarak yaprağımın kenarına dolaşacağım. Bir yaprağı size tam olarak gösteriyorum. Diğerleri de diğer renklerde aynen bu şekilde bu ölçülerde yapılacak. Bakın bu şekilde kontür yapıyorum kenarına.
Altta yürüttüğüm ipi kesiyorum. Dibine inip kontür yapma işlemini tamamlıyorum. Yaprağım hazır. Bu şekilde. Diğer iki boşluğa da birine sarı, birine de koyu mor yaprak çalışacağım. Ben daha önceden hazırladım bu yapraklarımı. Aynı ölçülerde yapraklarımız olacak söylediğim gibi. Bu şekilde bu ölçülerde iki tane çiçek hazırlıyoruz. Çiçeğin birisine şuralarına yaprak yapacağım, yeşil yaprak. Bir tanesine de tohum ve damar çalışması yapacağım. Önce tohum ve damar çalışması olan üstteki yap, çiçeğimizin üstteki yaprağını göstermek istiyorum size. Ben iki tane yaprağın damarını yaptım. İpimi o alttan ortadan sabitledim, yukarı çıktım. Çiçeğimizin hemen altındaki boşluktan iğnemi geçiriyorum. Ortaya bir tane uzun damar yapıyorum. Hemen iki zürafa altından yan çaprazından bir tane daha yapıyorum. Diğer yana da aynı şekilde. Üste çıktım. Şurada üçünün altından iğnemi geçirdim. Toparlamak için sağa sola kaymasınlar diye. İğnemi aşağıya geçiriyorum. Damar yapma işlemi bu kadar. Hemen aşağıda ipimi sağlamlayacağım burada. Bir zürafa düğümüyle ve ipimi keseceğim.
Damar işlemimiz tamam. Bir tane üçlü yaprağımıza damar yaptık söylediğim gibi. Diğer üçlü yaprağıma da yaprak yapacağım ve bunları daha sonra birleştireceğim bu şekilde. Şimdi yaprağın yapılışını da sizlere göstereyim kısaca. Yaprağımızın tam artırma, iki yaprağın birleştiği yerden artırmaya, eksiltmeye başladığımız yerden iğnemizi geçiriyoruz. Bu şekilde bir miktar ip bırakıyorum. Hemen karşı tarafa geçiyorum. Yine aynı yerinden buraya bir zürafa düğümü atıyorum. Burada bir köprü oluşturdum. Fazlalık ipimizi keselim. Yine beş tane zürafa yapacağım köprünün üzerine. üç, dört, beş tane zürafa yaptım. Başa dönüyorum. Yine yanlardan birer tane artırarak yedi olana kadar bu işleme devam edeceğim. İkinci sırada altı zürafam olacak. Üçüncü sırada da yedi tane. dört, beş, altı. Tekrar başa geliyorum. dört, beş, altı, yedi. Şimdi eksiltmeye başlayacağım. Fakat benim ipim bitti. İpimi tekrar takayım iğneme.
İpimi tekrar bu tarafa atıyorum. yedi olana kadar artırmıştım. Şimdi artırma işlemimi sonlandırdım. Şimdi eksilteceğim. Bir tane zürafa kalana kadar eksilteceğim. altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Son zürafanın üstüne tekrar geri dönüyorum. Sivri olsun ucu diye yaprağımızın. Yaprağımız hazır.
Bu şekilde bütün aralıklarına yaprak yapıyorum. Diğer yaprağımın, çiçeğimin yaprağını da damar çalıştım. Şimdi ortasına bunda tohum yapıyorum. Halkanın üzerine sekizli zürafa ile başladım. sekiz sıra bu şekilde boru yaptım. sekizli başladım. sekiz sıra boru yaptım. İçine bir miktar ip elimde kıvırıp koydum. İçi tok dursun diye. Şimdi bütün zürafalardan iğnemi geçirip büzdüreceğim. Tohumum hazır olacak. Tohumla birlikte çiçekleri birbirine ekleyeceğim. Zürafa yapmıyorum. Sadece iğnemi zürafalardan birer kere geçiriyorum. Daha sonra ipimi çekiyorum. Bu şekilde bir top elde ettim. Şimdi bu büzdürdüğüm yerden iğnemi batırıyorum. Tam karşı ucundan çıkardım. Bu şekilde tohumumu oluşturdum. Şimdi yapraklarımı alıyorum elime. Sarı çiçek tam karşımda. Sarı yaprak, çiçeğin sarı yaprağı. Diğer sarı yaprağı da onun karşısına koyuyorum. Bu şekilde. Önce altındaki ipi keseyim. Sarı. Diğer sarı yapraktan tam onun karşısına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tam ortasından tohumumu takılı olduğu iğneyi geçirdim. Alttaki çiçeğin de tam ortasından bu şekilde. Birkaç zürafa düğümüyle bunu buraya sağlamlayacağım. Aynı zamanda çiçekler de birbirine monte olmuş olacak. Bu şekilde. Arka taraftan ipimi bir zürafa düğümüyle sağlamlıyorum.
Çiçeğimin yapılışı bu kadar. Aslında çok da zor değil. Ben bütün aşamalarını size göstererek anlatmak için biraz uzun oldu video. Kusura bakmayın. Umarım siz de yapar beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Teşekkürler izlediğiniz için.